43 binde yüzüne bakılmayan Bitcoin yüzünden şu sıra 50 binlere yaklaşırken telefonlarım susmuyor. Herkesin sorduğu tek bir soru var. Bitcoin buradan alınır mı? Aksine düşüş beklentilerine rağmen Bitcoin 50 bine doğru yaklaşmaya devam ediyor ve 2022 senesinde Bitcoin kıtlığını konuşmaya başlayabiliriz. Altlarda hareketlilik sürüyor. Özellikle IOTA, AAVE, AVAX ve Ripple hakkında bugün sizlerle konuşacağız. Hadi başlayalım. Herkese günaydın, merhabalar. Bugün tarihlerimiz 16 Eylül Çarşamba. Biliyorsunuz ki Eylül ayını yarıda bıraktık ve Eylül ayı boyunca oluşan risk iştahına 10 üzerinden bir puan vermek gerekirse 6 diyebiliriz. Çünkü şu anda piyasa biraz daha toparlanmaya çalışıyor. Ağustos ayında o gidilen hızlı yolu biraz daha emisyona doğru çekerek biraz daha hareketleri sindirmeye çalışıyor. O yüzden şu anda Eylül ayı bir hazırlık ayı olabilir. Ancak Ekim ayının Eylül ayından, Kasım ayında Ekim ayından daha iyi olacağını düşünüyoruz. Fakat burada Aralık ayına kadar dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Fed'in tapering söylemleri veyahut da aksiyonu başlarsa o piyasaya ufak bir düzeltme getirebilir. O yüzden önümüzde Eylül ayının 15'i, Ekim ayında bir ayı derken 1,5-2 ay biraz daha değerlendirecek gibi duruyor. Özellikle makro taraftaki haberlerinde kripto paraları etkilemesi ki dün sizlere Çin'in madencilik konusundaki özellikle emisyon hacmini azaltma konusunda bazı planlarından bahsetmiştim 2030'a kadar. O yüzden orası halen daha bizim için risk olarak dururken stop loss'larımız hazır ama alıcılı bir şekilde devam ediyoruz. Hadi gelin başlayalım bültenimize. Önce makro, ardından da kripto paralara geçelim. Evet, özellikle ekonomik takvimden başlamak gerekiyor ve baktığımız zaman bugün Amerika'dan perakende satışlar gelecek. Dün gelen haftalık petrol stokları verisi azalma, tahminden de çok fazla azalma gösterdi. Bu yüzden Amerikan endeksleri artıda kapattı. Biliyorsunuz ki Dow endeksiyle petrolün korelasyonu doğru orantılıdır. O yüzden petrol fiyatları veyahut da petrol verisi Amerika'yı yükselişte bıraktı. Fakat geri kalana baktığımız özellikle Avrupa burada biraz dağılırken bu sabah Çin'den de çok olumlu bir akışın olduğunu söyleyemeyiz. Ve Amerikan vadeleri de opening yani açılış öncesi de yine ekside devam ediyor. Bunun yanı sıra VIX 20'lere çıksa da şu an için bizleri buradan bozan bir şeyin olmadığını görüyoruz. Ve günlük akışa baktığımızda Bitcoin'in 552 milyon dolar tutarında borsalardan Bitcoin çekilmiş. Şimdi burada bir şey anlatmak istiyorum. Özellikle 2021 yılı bittiğinde bizler ne yapacağız? Hatta şöyle gösterelim. Bitcoin'de son kalan %10'luk dilime gireceğiz. Neyde? Piyasaya sürülen Bitcoin tutarında. Yani 19 milyon geride kalacak ve bununla birlikte son kalan %10 da bizleri ne yapacak? Belki de kıtlığa sokacak. O yüzden buradaki Bitcoin'in çıkışı ve Bitcoin'in borsalardaki tutarının son 3 yılın en düşük seviyesine inmesi bizi Bitcoin'de götüren efekt. O yüzden Bitcoin çakılacak gibi bir söylem şu an için doğru değil. Eğer yasaklamalar gelirse, yine madencilere kısıtlamalar gelirse, işte Fed'in bilmem nesi bir konuşma yaparsa, işte Amerikan hükümetinden ya da SEC'den bir durum söz konusu olursa ancak ve ancak Bitcoin'i yaralayabilir. Ama şu anki metrikler ki on-chain metriklerini incelemeye burada devam edeceğiz. Şu anki metrikler bize diyor ki Bitcoin arzında yavaş yavaş kıtlığa gitmeye başlıyoruz. O yüzden önümüzdeki süreçlerde özellikle borsalarda veyahut da işte çarşıda satılan Bitcoin'lerde makaslar açılabilir. Yani biz şimdiden söyleyelim, Bitcoin kıtlığı yaşanmaya başlarsa ki kurumsallar da buraya hareket ediyor, o zaman çok hızlı bir şekilde biz Bitcoin'in çıktığını görebiliriz. 20 binden 40 bine olan sürece bu sefer 50 binlerden 80 binlere doğru görebiliriz. Ama ne zaman? Özellikle bu yıl içerisinde 80 bin veyahut da 80 bine yaklaşması zaten beklentimiz dahilinde. Bunu sene başına zaten ben ilan etmiştim. Halen daha o beklentimiz devam ediyor. O yüzden düştükçe almak, hani her krizde fırsat var, klişeleşmiş bir Çin atasözü olsa da buraya doğru uyarlıyor. Çünkü burası temel anlamda destekliyor. Ancak bir haber gelirse bu efekti göz önünde bulunduracağınız için buraya bir stop loss koymanıza fayda var. Bitcoin ve Ethereum yeniden toparlanmaya başladı. Özellikle Ethereum popülaritesi Bitcoin'in gerisinde kalsa da birazdan sizlere göstereceğim on-chain datalarda Ethereum yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Biliyorsunuz dün Cathie Wood'un da bir açıklaması vardı ARK Investment'tan. Biz Bitcoin'i 5 sene içerisinde 500 bin dolara kadar görüyoruz. Ancak Ethereum'u daha güvenli buluyoruz demişti. O zaman Ethereum al, değil mi? <laughs> Diyelim. Daha fazla Ethereum al. Baktığımızda bugün trend pozitif olanlarda özellikle altların çok yüklü olduğunu görüyoruz. Dün incelediğimiz flow yükselişini gerçekleştirip bugün biraz konsolide olmaya başladı. Ark'ın RSI'yi şişmeye başladı. Link'in RSI'yi 70'in üzerine çıksa da orada bir şişiklik göremiyoruz. Atom'un geri çekilmesinden kaynaklı RSI en düşüklere geldi. Bunları size sayıyorum ki Tezos da aynı şekilde. Çünkü buradaki geri çekilmeler artık yavaş yavaş kendisini durdurmaya başlayabilir. Çünkü RSI'de özellikle uyuşmazlıklar ki Bitcoin'in yükselişini nereden yakaladık? Bitcoin küllerinden mi doğuyor diye 43 binde çektiğimiz o videoda RSI uyuşmazlığını yakalamıştık. O yüzden RSI'ler önemli.
Hızlıca geçelim Huobi Global terminalimize. Bitcoin şu anda 48.000'de, Ethereum 3600'ün üzerine tırmandı. 3635'te. Huobi Token 15'in üzerini test etti. Geri çekilmelerde 14.59'a gevşedi. Şu anda 15 sınırında devam ediyor. Polkadot %2 aşağıda 35 dolar olurken Ripple 1.11'lerde herhangi bir değişim yok. Bunun yanı sıra Litecoin biraz 190'lara toplandı ve bu şekilde devam ediyor. Ve toparlanmalara izlediğimizde özellikle burada diplerini yapan coinler hepsi yükselişe geçti. AVAX yeniden 60 dolara yaklaştı. Amerikan 10 yıllıkları 1.30'da bizi rahatsız eden bir boyutta değil. Aynı şekilde dolar endeksi de herhangi bir kuvvetlenme yok. Buradan çalınan bir yatırımcı yok diyebiliriz. Bugün risk iştahının endekslerden kaynaklı olarak çok da kuvvetli olmadığını söylemiştik. Dolayısıyla buradaki hareketlenmelerde ne görüyoruz? Özellikle altcoin'lerin biraz da satış olduğunu görüyoruz. Satışta olduğunu görüyoruz. Fakat ne toparlanıyor? RSR toparlanıyor. Biliyorsunuz ki Hedera'da 2,5 haftada %90 hedef verdik ve %90 hedef tuttu. Şimdi sıra RSR'de umuyoruz ki. Ama RSR'ye kısa vadeli bakmayın. Bu coin'in arkasında PayPal var. Bu coin'in bir de stable coin'i var. O yüzden RSR size belki bir 3 hafta daha uzatabilir ama emin adımlarla gider. Hedera'yı piyasada ilk biz söylemiştik. Aynı şekilde RSR'yi de buraya ekledik. Dün neler konuşmuştuk? ZKS, Flow ve XTZ söylemiştik. Bunları muhakkak şöyle bir böyle bir liste yapın, izleyin, istiyorsanız alın. Çünkü RSR ve Hedera'yı Eylül başında söylemiştik. Dün de ZKS'yi özellikle dün yeniden göz önüne koyduk. Huobi tokenlar, Huobi'de ilk listelenen coinlerde var bir keramet. Aynı şekilde bunları markajınıza tutun. Bunlar da bugünün özellikle listelenme ve hatta AMA haberleri. Çok önemli bir haber bizler göremedik. Onun dışında AMA'lara katılmak isteyen olursa işte Alice, Oasis, Lisk, bunlar ilk 300'lük coinler, Chia gibi coinlere dikkat edebilir. Açgözlülük endeksi toparlanmaya devam ediyor. Dün 49'lardaydı. Bugün 53'e çıkmaya başladı. Yani piyasa aslında fiyatın da gerisine daha yavaş tepki veriyor. Daha iyidir. En azından sindire sindire fiyatlar gider. Bakalım 48 binden alınır mı? Şimdi likiditasyonu özellikle açmak istedim. Önemli bir likiditasyon yok. Zaten fiyat yükselirken önemli bir likiditasyonun da olmaması, yani shortçuların ya da longçuların patlamaması bize şunu gösteriyor. Demek ki piyasa emin bir adımla veyahut da piyasanın çoğunluğu burada alış tarafına geçtiği için ama hacimsiz de bir satış olduğu için patlayan olmamış. O yüzden şu anda piyasa emin adımlarla Bitcoin'e girmeyi sürdürüyor. Şimdi Goldman Sachs'tan Ripple'a övgü geldi.
Ve burada özellikle Ripple'ın SEC ile yeniden hesaplaşmasının ardından çevrimiçi ödemeleri yeniden tanımlanacak dedi. Yani Ripple'ın buradan bir proje olarak beğendiğini söyledi. Goldman Sachs'ın menşesi neresi? Amerika. Dolayısıyla Ripple'ın davasında özellikle 28 Eylül'de SEC'ye karşı, hatta yargıça karşı bir nasıl derler ona, itiraz mektubu yazması bekleniyor. O yüzden Ripple için 28 Eylül'e kadar belki çok önemli bir hareket olmayabilir ama SEC'ye karşı yazacağı bir mektupta Ripple bakalım nasıl bir argümanlar sunacak. Biliyorsunuz ki SEC içerisinde bazı belgelere ulaşmak istedi. Yargıç da dedi ki bu belgelerin davanın gidişatı hakkında hiçbir alakası yok dedi. 28 Eylül'de bakalım yazacak notunu, mektubunu. Solana'ya baktığımızda biliyorsunuz Solana'da bir ağında bir sıkışma yaşandı ve bu sıkışmayı Solana'nın uzmanları çözemedi. Contributor'lar burada Solana'daki ağ kesintisini çözemeyince adeta Sol ne yaptı? Şarteli indirdi ve tekrardan açtı ve Sol'de şu anda toparlanma, yani hiçbir sorun kalmadığı söylense de artık o fiyat eski durumuna gelir mi? Biraz zaman gerekiyor. Dün IOTA'da AMA vardı ve AMA'ya özellikle yoğun bir ilgi vardı. Kurucularına IOTA 2.0 hakkında sorular soruldu. Biliyorsunuz şu anda IOTA 1.5'u çalıştırıyor. 2.0 olur mu olmaz mı şeklinde neden olmasın bir cevap alındı. Dolayısıyla IOTA yakında 2.0 için bazı duyurular yapabilir. Özellikle akıllı sözleşmeler bazında 2.0'ın daha iyi bir güncelleştirme olacağı söyleniyor. IOTA zaten bizlerin her zaman sevdiği, yani 40 centlerden beri alın da alın dediğimiz, hatta alın ve satmayın, satacaksanız da portföyünüzde vade çeşitlendirmesine gidin dediğimiz bir coin oldu. Şimdi Aave'ye geçmek istiyorum. Aave şu anda Avalanche'a konuşlandırmaya başlandı ve burada Aave hatta ödüller veriliyor bazı projelerde. O yüzden Aave'nin burada DeFi sektörüne entegre olması, yani Avalanche'ı DeFi'den yakalaması yarın Aave daha fazla kullanıcı getirebilir. O yüzden bugünkü bültenimizde Aave'yi de aldık. Şimdi geliyorum artık on-chain datalara. Yeni aktif adresler, yeni adresler. Bu comparison dediğimiz karşılaştırma. Şimdi Bitcoin'in, hatta şöyle bir ayla bakalım. Yükselişte olduğu Temmuz, Eylül ayının başında Bitcoin burada sıyrıldı. Ama Ethereum ne yaptı? Underperform dediğimiz performans altında kaldı. Şimdi ise aktif adreslerde ve yeni adreslerde Bitcoin'in artış hızı yavaşlarken Ethereum'un yavaş yavaş artmaya başladığını görüyoruz. O yüzden Bitcoin 52 binlere doğru giderken Ethereum'un 4 binlere doğru hızlanma olasılığı var. O yüzden Bunu yarın da bakmak lazım. Ama erkenci kuşlar varsa onaylamam ama yarına bakmak lazım derim. En azından portföyde Bitcoin, Ethereum bazına tutanlar burada rotasyona gidebilirler. Ağırlığı artık biraz daha Ethereum'a vermeye başlayabilirler. Özellikle 7 günlük ve 30 günlük burada periyotlara bakalım. Çünkü Ethereum'un burada çok çok geride kalması, bakın yani 7 günlük içerisinde özellikle Bitcoin %4 giderken Ethereum hareketlenmeye başladı. Ancak Eylül ayı başından bu yana baktığımızda özellikle Bitcoin'in ve hatta Ethereum'un getirilerinde Ethereum'un şu anda Bitcoin'e göre %5 biraz daha hareket etmesi gerekiyor ki aynı bazda tamamlansın. Zaten şu anda on-chain'lerde de aktif ve yeni adreslerde Ethereum biraz daha hareketlenirse burası sepetteki Bitcoin ve Ethereum proporsiyonu değiştirebilir ve Ethereum'un %5 daha gitmesi sebebiyle ya da gidebilme potansiyelinin olması sebebiyle burada artık yavaştan rotayı biraz Ethereum'a çevirmek söz konusu olabilir. Bitcoin'in burada borsalardaki durumundan bahsetmiştik. 3 yılın en düşük seviyesine geldi ve bunun yanı sıra özellikle madencilerin havuzundan exchange'lere giden veyahut da madencilerin havuzundan çıkan Bitcoin'ler bir ayın en düşük seviyesine geldi. Bu ne anlama geliyor? Madenciler şu anda satmıyor, Bitcoin biriktiriyor anlamına geliyor. Madenciler satmıyor, kurumsallar Bitcoin'e giriyor. Sizlerle geçen gün balina hesapları burada incelemiştik. Özellikle 100 ve üzeri Bitcoin hesaplarında çok ciddi bir dönüş vardı. Hatta 10 binlerde direkt sert bir alış söz konusuydu. O yüzden balinalar da alıyor. Şu anda almayan birileri varsa o da nedir onlar? Bireysellerdir. 43 binde anlatamadığımız Bitcoin'e şu anda telefonum susmuyor. 50 bine gelmiş Bitcoin'i alalım mı diyorlar. Hani bu şeye benziyor. 10 bindeyken kimsenin yüzüne bakmadığı Bitcoin bir anda 30 binlere çıkınca değerli oldu. Şimdi burada piyasanın Bitcoin açısından pahalı mı ucuz mu taraflarına baktığımızda Bitcoin'e göre biraz daha iyi olduğu için burada Ethereum'daki artış bizlere olumlu bir şekilde yansıyacağını söyleyebiliriz. Sol burada her ne kadar biraz kendisini kanıtlamaya veyahut da ağdaki hatadan dolayı biraz güven kaybı yaşasa da Sol'ün şu anda alıcısı gelmeye başladı. O yüzden Sol fiyat anlamında geride kalmış olabilir. Fakat fonlama oranlarındaki artış bize artık destek bulması gerektiğini söylüyor. Dün Bitcoin'de resmi olarak Golden Cross'tan bahsetmiştik. Şimdi ise ne yaptık? 7 günlük ortalamamız, demamıza takıldık. Biz nerede geldik Golden Cross'a? 46 binden bir Golden Cross yaşamıştık ve şu anda ne yapıyoruz? 7 günlük kırmamızı isteniyor. Burası bize aynı şekilde Bollinger üst bandımız oluyor.
48 binlerin kırılmasıyla birlikte artık Bitcoin'de yavaştan 52 binlere, 53 binlere kapıyı açabiliriz. Fakat neden 60 bin demiyorum? Çünkü daha önce madencilerin ve kurumsalların 52.800'den satışı gelmişti. O yüzden bir 52 bini kıralım, ardından devam ederiz diyoruz. Şu anda çok kuvvetli bir hacim yok. RSI de yavaş yavaş 70'lere yaklaşmış durumda. Şu anda 47.500, yukarıda 48.600 olmak üzere git geli sürdürüyoruz. Şimdi geçiyoruz Ethereum'a. Momentum MACD toparlanmaya başladı 4 saatlikte ve ikili dip, üçlü dip denmez ama en azından bir dip yapmış. Buradan da bir toparlanma var. 3600'ü kırmış. Şu anda şurası tam trend değil. Buradaki tamamen psikolojiyi göstermek amacıyla çizdim bunu. Baktığımızda da bu yeşil çizginin kırıldığı yer 3800. Yani Ethereum buradan %5 şu anda gitse burayı kırıyor. Zaten 3800'ü kırması da bizleri 4000 lira atmaması için hiçbir sebebi yok. Bu yüzden burası hareket ediyor. Şimdi devam ediyoruz Ada'ya. Ada biraz yavaş kalsa da Ethereum da güncellemelerden sonra neredeyse 20 gün süründürdü. Hatta işte çok iyi olacak, çok iyi olacak dediniz diye bizlere çok yorum gelmişti. Aynı şekilde Ada için de birazcık sabır, sabrın sonu selamet. Ada için geçtiğimiz pazar, geçen pazar, yanlış kelime geçtiğimiz yeni bir hayat başladı. O yüzden adanın buradaki kırılımlarında aşağıda 2.40'lara tutunuyoruz. Yukarıda 2.55'leri kırmak istiyoruz. Zaten burası alçalan trendi kıracağı için 2.55'in kırılması da ikili dip demeyelim de en azından minör bir dip diyelim. Buranın kırılması daha sonra 2.80'i bizi yuvarlayabilir. En azından 4 saatlikte momentum ve MACD'de toparlanmaya başladı. Ripple 1 dolara tutunuyor. Burada bir sıkıntı yok. 28'e mektup gideceği için burası biraz sizleri oyalayabilir. Ancak 1 dolarlara tutunduğu için ileriki vadelerde Ripple fanıysanız buralar yani artık ucuz seviyeler olarak kalıyor. Aave'ye geçtiğimizde Avalanche platformunda konuşlandırılmasından bahsetmiştik. Burası yükseliş trendini sürdürüyor. 402 dolar seviyesi şu anda Aave ve 387'den geçen kanal orta bandı var. Burayı tutunması yeniden yukarı hareketlendirebilir. 440 dolar ve 470 dolar seviyesi de bizler için burada hareket sağlayabilir. Avalanche ve hatta Aave. Özellikle Pangolin'de bakın hangisinin AP'si yüksekse burada kitlemenizi yapıp kendinize pasif gelir oluşturabilirsiniz. O yüzden Avalanche'ın bu yanları da özellikle olduğu için geleceğin projelerinden veyahut da 3 haneye çıkabilir demesinden hiç çekinmiyoruz. İstedikleri kadar eleştirsinler, 2 2 daha 4 eder diyelim. Hatta AVAX buradaysa önce bir AVAX alalım.
Şu anda AVAX bir sıkışmaya doğru gidiyor. Ancak burada 60 doların üzerindeki hareketlenmelerde AVAX'ın burada biraz daha geri çekilmeye yani izin verirse en azından 53 veyahut da 52 dolar bölgesinde AVAX alma ihtimali olabilir. Şu anki durumda 1-2, yani olası düzeltmelerde Bollinger kuramının özel bir özelliği ve hatta kuralı vardır. Burası bizlere 48 bölgesine kadar getirebilir diyor. O yüzden alımlarda burada acele etmeyelim. 55, 52 ve 48'ler destek olmak üzere AVAX'da kendi hareketini sürdürüyor. Algo'ya baktığımızda biliyorsunuz ki Scaramucci Algo'ya 100 milyon dolarlık bir yatırım yapmıştı. Şu anda tutunmamız var. Burası tepe görüntüsü oluştursa da 1.84'ün aşağısı kesinlikle stoplu gitmek vaziyetiyle burası hareketini yaparsa yukarı doğru %20'lik bir potansiyeli daha var Algo'nun. Zaten 4 saatlikte osilatörler de satıştan dönmeye başlamış. Burası zaten alış çoktan vermiş. Hatta şöyle yapalım. Toparlanmaya başlamış. O yüzden Algo'nun da burada %20'lik potansiyeli olabilir. Sol fonlama oranlarını hatırlayın. Toparlanmaya başlıyor ancak fiyat buna tepki vermiyor. Yine de 150'nin her türlü aşağısı stop loss olsun. Ancak piyasada özellikle solun bu bağlantı hatasından kaynaklı, yani şarteri indirtecek kadar bir problemin yaşanması ne yazık ki bir güven kaybına yol açtı. Bizim güvendiğimiz konsol ve hatta bizim güvendiğimiz protokol bu mu dedirttirdi. O yüzden 150'nin altı stop loss'a gidilir. Piyasa gittiği için de sol isteyen varsa 180'lerde ve hatta solde kalan varsa burası biraz bekletir ama 180'leri görme ihtimali söz konusu. Şimdi geliyoruz Hedera'ya. Burası bizim onur belgemiz oldu. 2 haftada yaklaşık yani 3 Eylül'de önerdiğimizi hatırlıyorum. Şuradaydık. Kaç gitti? Hatta %130 yapmış. Yalnız Hedera için biraz beklemek gerekiyor. Geri çekilmesi şu anda yapıyor. Özellikle 45'ler desteğimiz olacak. Hacimde artış Hedera'yı konuşlandırdığı için burası düşecek diyemiyoruz. Fakat burası eğer paraboliğini tamamlamak isterse açıkçası biraz daha geri çekilmesi beklenebilir ama 45'ler şimdilik ilk destek diyelim. Şimdi RSR'ye geçiyoruz. RSR'de zaten osilatörler toparlanmaya başladı. Dipten gelen bir hareketlilik var. Ancak minör bir alçalan trendimiz de var. Burası 45-46'larda kırılıyor. Yükselişlerde burayı kırması halinde 52'ye gidiyoruz ve burayı da kırmamız halinde artık yeniden 64'lere kavuşuyoruz. Özellikle şuraya biraz haftalıkta inceleyelim. Haftalıkta zaten şu mavi trend tahmin ettiğimizden de daha majör bir trend olduğu için 64'lerin kırılmasıyla birlikte RSR'de artık hareket başlayabilir diyoruz. Gerçekten proje bazında çok beğendiğim bir coin. Arkasında PayPal'ın da olması tıpkı Flow'un arkasına Google'ın gelmesi gibi RSR için de istediği kadar düşsün. Hiçbir korkum yok. Tutulmaya devam edilebilir diyoruz. Herkese sabrı için çok teşekkür ediyorum. Yarın tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle saat 16'da amamız var. Nerede? Telegram grubumuzda. Telegram grubuna ulaşmak için de aşağıda linkimiz var. Videonun altındaki açıklamalarda. Oradan Telegram grubumuza üye olup AMA'ya sizler de sorularınızla katılabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Üye olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.